Bekliyorsun anlamıyorum. Gülfem'in söylediğine göre harem iyice karışmış. Cariyeler bugün yarın isyan eder.
Yıllardır bekliyorsun. Biraz daha sabret.
Bundan daha iyi fırsat olamaz. Bırakalım cariyeler isyan etsin. Hürrem'in başına da birini musallat ederiz. İsyanda ölür. Böylece hiç kimse bizi itham edemez.
Hürrem bunları düşünmüyor mu sanıyorsun? Her türlü tedbiri almış. Ayrıca ben Hürrem'i ölmekten beter edeceğim.
Sultanım, Sahra Hatun geldi.
Çıkarın yukarı, geliyorum.
Hatice? Kim bu Sahra Hatun?
Nefesi kuvvetli bir hafizedir. Dua okuması için çağırdım.